Bu merette bir rütubet görmesin, bir deniz kokusu almasın. Bu ne lan? Bu nasıl bir acı ya? Bu ne dehşetli bir acı lan. Nasıl da dehşetli sızlıyor bu oğlum ya.
Haceli abi.
Ne var, ne oldu?
Abi bizim bu işten başımız belaya girmesin.
Ömer. Sırası değil oğlum şimdi.
Ya ne demek sırası değil abi? Sonucunda bir adam ölmedi mi orada?
Ya öldüyse öldü Ömer, öldüyse öldü. Ne yapayım oğlum? Ne yapayım, ne var? İtin tekiydi zaten. Bu Sait namussuzu bunun gibi adamları her gün harcıyor oğlum. Bayram hayırdır?
Haceli, şimdi beni iyi dinle.
Ha söyle. Ne var? Bir an önce söyle ne diyeceksen. İşim gücüm var benim. Hadi söyle ne?
Ya sizin şu Fatma'yla formalite olan nikahınız var yani.
Ha var, ne olmuş?
Senden bir şey rica edeceğim. Ne olursa olsun Fatma'dan boşanmayacaksın, tamam mı?
Ne olmuş, ne diyor?
Fatma'dan asla boşanmayacaksın diyor.
Ne?
Ne oldu ki sen niye istiyorsun ki bunu?
Lan Haceli, niye ağzını bozuyorsun ki şimdi? Bir şey istedik lan senden.
Lan! Lan!
Abi.
Lan! Yanıyoruz Kara Bayram oğlum, yanıyoruz lan!
Abi bir şey yap. Abi.
Oğlum kapıyı kilitlemişler lan!
Abi.
Kim var oğlum?
Lan Haceli ne oluyor oğlum? İyi misiniz lan?
Abi. Abi bir şey yap hadi yanacağız burada. Abi bir şey yapsana.
Abi kim var oğlum? Açma oğlum, açma, gelecekler.
Alo Haceli, duyuyor musun oğlum ben? İyi misiniz? Ne oluyor?
Abi yanacağız, bir şey yap abi. Geri çekil. Abi tamam.
Geri çekil.
Tamam.
Geri çekil. Ne yapacağız lan? Lan! Ne oldu?
Abi. Abi.
Boşluğa koy, boşluğa koy!
Ulan Haceli. Ulan Haceli.
Allah Allah. Kızım Remziye. Vallahi gözünü dört aç ha. Su uyur, Irazca uyumaz. Burası İstanbul kız. Sürprizler şehri burası. Vallahi benim bu pencereden hiç ayrılmamam lazım aslında.
Lan Allah kulu yok mu lan orada?
Abi. Ne yapacağız?
Lan bir balta yok mu lan? Ömer kendine gel oğlum. Kendine gel lan. Kendine gel.
Yanıyoruz Hasan abi, yanıyoruz. Abi!
Nasıl anladın ya? Vallahi helal olsun ha. Esra! Esra! Gel. Yok korkma. Korkma gel, bir şey yok. Bir şey yok, korkma.
Abi öleceğiz burada abi, yanıyoruz abi.
Bugün değil Ömer. Bugün ölmeye hiç niyetim yok benim. Bu dünyadan alacağımı almadan mort olmam. Ara! Ara çabuk! İtfaiye ara çabuk!
Alo, alo, alo! Alo, Beykoz Zambak Sokak No 131'de yangın var. Yardım edin, koşun gelin.
Hurdacı! Duyuyor musun lan hurdacı?
Gel Sait. Şerefsiz Sait.
Gebereceksiniz lan orada! Hurdacı! Kavrulup öleceksiniz hepiniz!
Lan! Lan kafaya sopayı yiyince aklının diğeri de mi gitti? Ne yapıyorsun lan manyak?
O canını aldığınız oğlum var ya! Oğlum! Tek evladım! Soyumun devamı! Onun yanına yollayacağım lan sizi!
Ne zırvalıyor bu, ne diyor bu oğlum?
Abi bugün ablamı kurtarırken öldürdüğünüz çocuk var ya, bunun oğlu işte, anlamayacak ne var?
Uyuyan yılanı uyandırdın Eceli.
Hurdacı!
Lan! Lan! Bana bak lan! Burada suçsuz günahsız insanlar var. Aç kapıyı onlar çıksın, ne hesabın varsa benimle gör. Duyuyor mu beni?
Hiç kimse oradan sağ çıkmayacak hurdacı! O Bilal'in oğlu var ya, sıra ona da gelecek. Onun da ciğeri benimki gibi yanacak. O da kendi elleriyle oğlunu toprağa verecek. Başka türlü benim içimdeki ateş sönmez. Gebereceksiniz lan! Öleceksiniz hepiniz!
Ulan Sait! Ulan!
Bunun hesabını senden sorarım lan, aç şu kapıyı. Bunu senin yanında bırakmam lan.
Acele abi yanacağız burada. Diri diri yanacağız abi, öleceğiz burada.
Dünya yanıyor be Ömer. Biz yanmışız çok mu ha?